Nurişin Gezi ve Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size kıymalı yalancı su böreği yapıyorum. Çok güzel bir tadı var ve harika bir lezzet. Yarım kilo kadar kıymamız var. Biraz sıvı yağda kavuruyoruz. İçine tuz, karabiber, kimyon katıp iç malzememizi hazırlıyoruz. Şimdi sosunu hazırlıyorum. dört tane yumurta, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir su bardağına yakın sıvı yağ katıyorum ve iyice çırpıyorum. Yumurtaların karışmasını iyice sağlıyorum. İçine bir paket kabartma tozu da ilave edeceğim. Yine tekrar çırpıyorum. Tepsimizi yağladım. bir kilo el açması yufkamız var. İlk yufkamızı sosa batırmadan seriyorum. Diğer yufkalarımızı ikiye bölerek iyice sosa batırıyorum ve pileli şekilde yayıyorum. Bu şekilde alt tabanına iki buçuk, üst tabanına iki buçuk yufka döşüyorum. Soğumuş olan kıymamızın içine biraz da maydanoz ilave ettim ve tepsimize ara katına kıymalarımızı serpiştirdim. Diğer yufkalarımızı yine aynı şekilde yumurtalı sosumuza batırarak yerleştiriyorum. Yapması da çok kolay. Lezzeti de gerçek bir su böreğini andırıyor. Yanlardaki yufkalarını kapatıyorum. Arta kalan sosumuzu tepsimize döküyoruz. Yarım saat kadar bekletiyorum. Sonra dilimlere kesiyorum.
yüz seksen derece fırınımızda otuz dakika kadar pişirdim. Pişen tepsimizin üzerine önce yağlı kağıt, sonra peçete örtüyorum. Dinlendi böreğimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşak bir şekilde, içi bol kıymalı, harika bir tat. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Değişik tariflerde buluşmak dileğiyle. Doku testini görüyorsunuz. Değişik tariflerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.